Aa! Buzağcı mı var orada? Bakayım şuna.
Merhaba abi, babacığım.
Sen de kimsin?
Ben, ben senin eşeğinim.
Benim eşeğim mi?
E daha doğrusu eşeğinim.
Ah!
Bir dakika, bir dakika. Bak ben Aleko'yum, Aleko. Ben senin eşeğin. Bak şimdi anlaştık, otur şuraya. Otur, otur, otur. Şimdi ben bir zamanlar bundan on sene evvel adım Francesco'ydu. O günle bugün sene, o bir sene içerisindeki on sene içerisinde senin eşeğin oldum.
Prenses.
Evet.
Benim eşeğim.
Evet, Aleko. Aslında inanılması zor bir hikaye ama ben bir zamanlar çok kötü bir hayat yaşıyordum.
Aa.
Gün geçtikçe de hayat şartları zorlaşıyordu. Anlıyor musun?
Adeta rüya görüyorum.
Hayır hayır, rüya görmüyorsun. Ben bir zamanlar hırsızlık yaparak geçimimi sağlıyordum. Sonunda o kadar çok çaldım, suçlarım o kadar çok fazlalaştı ki sonunda beni idam etmeye karar verdiler. Ben de bir daha hırsızlık yapmamaya söz verdim ve eşek olmak istedim.
Ya.
Şu anda mübarek Francesca.
Bir dakika, bir dakika çocuklar, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi sen demek kötülük yaptığın için seni cezalandırdılar ve eşek yaptılar.
Evet. Evet.
Şimdi de tekrar insan mı oldun?
Evet. On sene geçti aradan ve suçumu tamamladım.
Ya çok üzüldüm doğrusu, çok üzüldüm.
Ve senin büyük babacığım. Ayrılmamız lazım büyük babacığım.
Dur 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 bir dakika.
Bırak.
E paran var mı?
Param vardı ama pis hırsızlar çaldılar.
Dur. Şimdi ne yapacaksın orada? Al bakalım şunu al.
Hoşça kal büyük babacığım, hoşça kal.
Görüşürüz. Ne kadar var? Çocuklar, çocuklar. Benim Arlekom meğer insanmış. Kötülük yaptığı için onu eşek yapmışlar. Şimdi insan olmuş demek ki. Ya ne kadar kötü. Bir saat öncesine kadar, bir saat öncesine kadar eşeğimdi. Aa, hayır, kaçırmadılar onu, hayır kaçırmadılar. O, o kötülük yaptığı için eşek yapmışlar. Arlekosuz ne yapacağım ben şimdi? Aa.